100 kez önümüze kaldı top. 100 kez. Mert'in dün geçe turu çok daha iyi olacak vallahi. Abi çok üzüldüm. Çok heyecanlanmıştım ben o maçta ki. Konuştuk zaten sonrasında da hak etmişti vallahi. İlk maç çok iyi oynadı bir de. Bir şey demiyorum dayı, ne diyeyim. Yapacak bir şey yok, ne yapayım yani. Hoş geldiniz beyler. Henry'nin bir alt modeli gibi bir şey olabilir o yani. Şey o kart. Baksana Rajas'ın dribbling Kur'an çarpsın ama Eşref amca dribbling. Yurt dışına transfer olmayı düşünür müsün? Abi her şey teklife bağlı, şartlara bağlı. Japon eğlenmesen Avrun'u yenemeyeceksin. Zor gibi. Avrun o gün çok oynuyordu. Bir Mark iyi oynuyor. Oo ne pas attı lan adam. The Punisher. Kim acaba bu? Oğlum bu bağlantı ne böyle beyler ya? Pas atmak 3 saatimi alıyor ama. Şuraya bak Saliba. Tövbe ya Rabbim sen sabır ver ya. Allah'ım ya. Abi. Arna'yı döndüremiyorum ya. Kamyon gibi ama. Tut onu lütfen dayı. <laughs> Kuyut açacak değil mi öyle şimdi? At da bak nasıl söylüyorum şimdi sana buradan. Aa. Win gelmiyor mu şu an lan? Win gelmesi gerekmiyor mu lan? Bir dakika. Ne oldu şimdi? PC kapama dayı. Ya senin ben...
Ya Ali Baba ne haber ya Ali Baba? In the end, it's him and I, him and I. Oh, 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 oh. Sabır seviyem nerede benim ya Ali Baba? Savunma taktiksel kullanıyorum ben. Allah'ım sana 10.000 kat fazlasını versin. Her şeyin en iyisini hak ediyorsun abi. İyi ki varsın. Bu arada Kobe Emir'in de abone olmuş. Oğlu ayara kaynamasın. Emir abi sen de aynı şekilde. Çok teşekkür ederim bütün her şey için. İkinize de valla eksik olmayın yani. İyi ki varsınız. Eğer sen kendin gelsen yeter ya. 15 yaparım ben bir şekilde. Sen rahat ol. Genç adam. Ege abi 60-0 diyorlar senin için. Doğru mu o bilgiler, haberler? Ya İtalyanlar kazanınca ben deli oluyorum ya. Bir de Ege abi biliyor musun? Ferrari Pepe top 16 falan yaptı ha. Dün de bayağı iyi ilerledi yani. Yanlışla diyecekti vazgeç. Yok lan ne yanlışla diyeyim. Yanlışla o yenebilir zaten. Nasıl yenecek başka gelsen beni? <laughs> Finalde çıkma mı karşıma yalandan? Yarı finalde Zgoç'u 15 tane atarım gibi minimum. Zgoç babaya 15'e sallarım en az. Finalde de sana 9 atar bitiririm abi işi. Ayakta tutan adam. Çok sağ olsun her konuda. Şu an şeyden demiyorum yani. 5 yıldır PlayStation kulaklık kullanıyordum ben. Bunu yolladılar sağ olsunlar. Valla çıkartmıyorum kulağımdan. Şarj bitmiyor değil hiçbir zaman hiçbir türlü. Çok rahat bir de ya. En önemli faktör o da. Hop hop gol oldu galiba. Ananı sikeyim. Sanki vatanını savunuyor ya. Nasıl savunuyor? Aynen hadi reis bak lütfen. Yok değil, çok rahat yetişiyorlar. Of. Of. Çok kötü aynen. Fernando Hierro. Bravo.
Her şey böylesin. Hiç bana söylesin. Brendan Rodgers. Roket attı adam ya. Güncelleme boş ver yani. O gameplay'de bir şey yok gibi görünüyor da. İyi top. R9'im. Güzel bir de aslında R9. Güzel gol. Paylaşmam karım benim özledim. Rafi'ye bak sen, hayret valla. Aha girdim araya. Şurası daha mantıklı gibi. Annem bunu açacağız ama ya. Ave Maria. Örümceği aldı dayımço. Çok yavaş yürüyorsunuz gençler. Çok yavaş. Topu kontrol ediyoruz. Recep İvedik sahnesi gibi. Acun Ilıcalı gibi yani hani. Topu alıyorum. Kaleye vuruyorum. Bu hızla yani bizim maalesef oyuncular. Uzar mı? Çok zor. Ha uzadı lan, hayret. Hayret dayımço uzadı. Yayıncılığa sen yavaştan dön Mert abi bir süre. Lazım olabilir belki. Çözülemiyor ipin. Oğlum nereye atıyorsun reis? O hasar KDB atacaksın ki ben sana geri atayım bu topu. Hemen çıkalım o zaman takipten. Ayıp ediyorsunuz abi. Şimdi Tunceli'li insanlar vardır illa chatte diye düşünüyorum. Gol yedik.
Topu alamıyoruz asla mesela. 3 kez alma şeyine geldim, alamadım topu bir türlü. Güzel pas. Oo, adam ne gol attı. Allah'ım sen sabır ver. Beyler işte VL'de böyle maçları kazanırsanız 15 falan yapıyorsunuz işte. Yoksa zor. Rodgers çok iyi bir kart değil. Şutları iyi sadece. Yoksa koşmuyor pek. Adamın topa bak, ne top attı adam. Abi şu şeyi nasıl yapıyor adam? Ben hiçbir zaman savunamıyorum böyle ya. Adam stoperini çıkartıyor dümdüz dayı alıyor topu. Ben hiçbir şey hareket bile edemiyorum ya. Koş Rafi. Kırmızı kart olması lazım bu arada %100. Kırmızı vermedi yani de. Yani ben penaltı kaçırsam adam hem golden yırtmış olacak hem kart vermiyor falan. Ama bozuk zaten. Atla tüm kadar. 90 anlam 90 Zidane mı? 90 Zidane bence. Geç.
Penaltı yoksa gol vardı aslında. Penaltıydı ama yani. İstemem yarın olsun. Olsun geceler dolsun. İlk defa Arnheim kendi kendine gol attı yani ilk defa. Arka çok açık olmuyor ya. Yok olmuyor. Ya iyi savunursan olmuyor abi. Ne yalan söyleyeyim. Denis Man. Hep. Sırrın ışık daha parlak. Denis Man. Don't stop. I am addicted and never quit. Don't stop. Ya volvemos. Semo baby. This is the... Ya ha oğlum Allah'ım ya. Peki. Beyler taktiksel savunma oynuyorum ben. Bravo dayı. O top oradan nasıl geçti acaba çok merak ediyorum yani şu an valla. Yok bu sinirli böyle oynar kral. Şutları falan iyi ama aslında. Öyle bir oyuncu arıyorsunuz ama koşmuyor yani, haberiniz olsun. İyi top. Bak şutları bayağı iyi. Adam nasıl bota bırakıyor savunmayı ya. Felaket bir bota bırakma var şu an söz konusu. Sesi nasıl değişiyor baba gelince? O ne demek lan? Ortak. Harbi bıçaklayacağım seni galiba Mert abi ya. Bu iş böyle olmaz gibi. Ben sana diyeyim. Ya ben bir dolandırayım da sen gör. Yediğimiz gole bak. Hop kaydık ama. Turnuvadan sonra Londra'ya taşınmayı düşündüm. Yok abi düşünmedim. Ama çok güzel bir yer bence. Dayı ama doğru bilip alamazsam bak harbi söveceğim şimdi ya. Doğru bilip alıyorum, alamıyorum her topu. Hop üçgen saldı araya. Van der Sar da sağ olsun Kur'an çarpsın. Belli zaten böyle bir şey olacak. Ben bunun instasından isteyeceğim bu arada birazdan şimdi. Instasını isteyeceğim adamın. Bak o zaman neler yapıyorum adama.
Haaland iyi de kral tutmamasının nedeni pahalı olması. Bütün prolar oynuyor yoksa. Van der Sar ağzıma sıçtı bu hafta bu arada bu hafta ya. Vallahi. Reis nereden yedin? Nereden geçti o top anlamadım ki ben. Ha, Theo Haaland çok rahat üstünü kuruyor yani. Rafinha. Geçtim bensiz olmayı sen. Hayır. Pisilli dayı bu adam neymiş böyle ya? İki maçta felaket şeyler yapıyor bana. Babamdan. Ne mutlu olmuş Allah bilir. Radikal Reis hoş geldin. Abi fucking olsun popping bir man I feel just like a rockstar. Living like a rockstar, I'm living like a rockstar. Gördünüz mü böyle Arnay'ı? Vallahi çok ayıp ya Arnay'ın. Yani değil, vallahi hak etmedim yani bu hafta bunu. Kur'an çarpsın çok ayıp Arnay'ın ya. Vallahi reis. Guendouzi yaptıysanız en iyisi Guendouzi bu arada direkt tartışmasız. Aa Beşiktaş lan Türk geldi beyler. Ege. Ege al kral hediyem olsun sana. Niye Hernandez çıkardın? 10 kişi kırmızı gördük. O yüzden. Say Championship. Promo versin. Bu ne lan? Full inform veriyor. John Stott'tir. Bu para ediyordur bence. Ne diyorsunuz? Ediyor mu para? Kim? Foden mı? John Stott'tir mi? Odegaard, Rabiot. Rabiot para etmiyor diye düşünüyorum. Odegaard alıp geçiyoruz gibi. Ne diyorsunuz? Bakalım. Rabiot. 17K. Odegaard kaç para? Daha pahalıdır yani de.
Tamam, Odegaard alayım ya. Benim futbol bozuldu telefonda. Yukarıya alayım, sonra satarım. Şunları da açayım da aradan çıksın. Sol kanat söyler misin? 1 milyon. Leo kral. Leon her kart oynar. Başka. Vini olabilir. Bilmiyorum ki. 1 milyon çok para. Mbappe falan da koyabilirsin kral bu arada. Xabi yeni Xabi Alonso iyi kart bu arada beyler. Evet, çıkardıysanız falan oynanır yani. %100. <clears throat> Allah, telefon düşmesin. Bir tane daha promo var buradan ya. Oo. Sommer alalım. Martinez aldım. Evet, ikon. Bence yavaş yavaş açalım bunları. Aynen kanka, kesin bir şey gelecek zaten ama. Patladık. Cubarsi. Cubarsi para edebilir. Yine patladık. Geç. Cubarsi alıyorum da kaç para acaba? Bu ne oğlum? Oha. Oha, hiç beklemiyordum beyler. 700K ne oğlum? Oha lan. <laughs> Yine çektik ya bir şey. Ama satılamazmış ya. Rank 1'de satılabilir mi oluyor bunlar beyler, yoksa full satılamaz mı? Biliyor musunuz o konuyu? 1.82 boy varmış, çok kısa ya. Roller full. Playstyle çok iyi. Playstyle'ler bayağı iyi bu arada. Bak, playstyle çok iyi. Buralar zaten boş. Geçiyorum. 83 fizik ne lan? İyi yani, ince bir kart biraz ya. 1.82 boy falan kısa. Onun dışında bayağı iyi kart ama. Patla ya. Patlayan bir şeyler ver. Oo reis, ayıp ediyorsun ha. Oo. Oo 4 tane 87 geldi ya. İkon geldi. Çeç geldi. Çeç'i alırım. Boş biraz. Yaşın gelse daha iyi yani. 1.4 1.96. Playstyle'ler boş yok bunun ya. Çok boş playstyle'ler. Uzağa fırlatma. Saptırıcı. Ha, playstyle'ler boş olmasa oynatırım da. 100K. Yani cacık zaten beyler. Klasik. Önce informları edelim. Ha, şunlar varmış. İyi at yine. Okey ya. Zaten satılabilir diye bekliyordum ben. Sadece satılamaz çıktı.
Toplam 1 milyonluk pik açtık. Zaten daha üstü bir şey gelmez. Bu Cubar satılabilir. Gelse her şey bitiyordu ya. Satılmaz, ne yapacağım ben? Kral son maç bana saldın 15 atmaya yola. Hayırlı olsun kral. Tebrik ederim. Ne demek? En iyi stoper Saliba ya. Saliba, Haaland. Elanga. Elanga, bunları ben sonra satarım beyler yayından sonra. Torres yapılır. Henry'nin bir alt versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Torres'i. Hop, walkout atmıyor maalesef. Inform paketlerinden. Abdullahi. Bir tane promo görsem yeter. Başka bir şey istemiyorum şu an. Sadece bir tane promo görmek istiyorum. Başka bir şey gelmez zaten büyük ihtimalle. Satılabilir açalım önce. Gelmiyor promo. Bir tane promo sadece. Bir tane. Anton falan. O okey, main geldi. Tamam, bu paket kötü değil, bir şey demiyorum. Promo. Lütfen bir tane promo. Promo görmek istiyorum. Hop, yine gelmedi. Walkout. Zaten walkout garantili bir paket. Oo, promo varmış lan. Ama gelmedi. 15K. İyi, 3 tane inform iyi, güzel. 50K kafadan. Promo ver. Abi promo ver buradan lan. Küçük bir şey geldi. Kim? CM Bernardo Silva. Geçiyorum. Bir tane promo vermezse üzülürüm harbiden ya. Hiç paketten. Haaland. Haaland kaç para mesela? Oğlum ne pahalı lan infolarlar. Son paket. Promo ver gidelim. Vermedi beyler. Evet abiler, benden bu kadar bugünlük.